İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 28 Aralık 2023 18.35'te seans bittiğinde BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Sadece bir hissede var arkadaşlar. Tedbir kararı, onu söyleyelim. Tabi ondan önce 29, 30 ve 31 Aralık'la arkadaşlar 1 Ocak tarihleri arasında kanalımda yaklaşık 200 yakın hisseyi tanıtmaya çalışan teknik analiz olarak arkadaşlar kısaca her hisse yaklaşık 2 dakika veya 1 dakika veya 3 dakika sürecek şekilde direnç destek şeklinde arkadaşlar. Bunlardan tabii ki halka arzlar hariç, çünkü halka arzlarda teknik analiz olarak çok fazla bir şey yok. Kanalıma bu yüzden abone olursanız sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Beğen tuşuna da basarsanız çok memnun olurum diyelim. Ve hemen arkadaşlar pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemini anlatalım. Şimdi tedbir kararı gelen hisse SNPM arkadaşlar. Sönmez Pamuklu SNPM. Buradan baktığımız zaman daha önce bu hissede kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri vardı. Şimdi de üzerine emir paket tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Onu da söyleyelim. 26 Ocak'a kadar, yani 29 Aralık'tan 26 Ocak'a kadar arkadaşlar böyle bir tedbir kararı karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun. Hani ben olsam SPK'na bir sürü hisseye tedbir getiririm çünkü çok fazla aşırı oynak arkadaşlar. Küçük yatırımcıyı korumak için ama genelde SPK farklı davranıyor. Ben de orayı anlamış değilim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.